Bir dakika geliyorum. Ansızın girdim, kusura bakmayın dostlarım. Heh. Dostlarım, ansızın girdim, kusura bakmayın çünkü durum ciddi, durum ciddi, durum acil kardeşim. Şimdi acil benim hiç eşya bile hazırlamadan yola çıkasım geldi, yola çıkmam gerekiyor. Çünkü Kozmos'tan, Kozmos'un kalbindeki bir ana ve baba gemiden, Baba Konda'dan reddedemeyeceğim bir teklif aldım kardeşim. Yani aniden gideceğim. Şimdilik bilet tek gidiş ama dönüş belli değil ama döneceğimi umuyorum. Döneceğimi umuyorum. Onun için gitmeden bir hani son bir veda sabah kahvesiyle size bir iki laf edeyim dedim. Yani durum bu. Haber veremedim, kusura bakmayın. Zaten yayından sonra işte canlıya cızlayamayanlar normal kaydımızı izlerler. Gittiğim yerden de yazlık ve sıcak bir bölgemizden zaten canlılarımıza devam edeceğiz. Bunun için çok sevinç içindeyim dostlarım. Durun gelin bakayım şöyle, bu açı biraz beni bozdu ama he, açının da hakim olanı iyidir kardeşim. Ama habersiz canlı yayın nasıl oldu? Sizin şu an belki de gıyabınızda kendi kendime sizin hakkınızda konuşuyorum. Oh, bu bana yakışır ama. Bir dakika, bir müzik açacağım. Gözlüğümü takacağım, bir müzik açacağım. Oraya yazıyoruz. Sürpriz benden. Bak şöyle. Bu şarkı benden. Bak. Life is along.
So don't stop.
Don't stop.
You try. I know you
I know you try.
you try so hard, but you know what is good. Time goes by. You wonder why you go so bad. You you go size. You feel your heart and you feel your heart cry. You try. Break your heart to high.
Tişörtü görmek ister misiniz? Don't give up, get up.
There is no tolerance, not even a little trace of
Sanırım habersiz kanala bir gün önceden canlı yayın haber videosu çekmeden girdiğim için şu an kendi kendime söyleşiyorum. Olsun, yani insanın kendi kendisiyle söyleşmesi lazım. Bunu çok sık yapması lazım. Bunu çok daha sık yapması lazım. Tefekküre dalması lazım dostlarım. Benim yani genelde sizlere gerçekten bana hakkını ve gönlünü vererek izleyen sevenlerime verebileceğim aslında bunca konuşmanın sonrasında en büyük özet mesaj içinize dönün ve sevin. Başka bir şey yok. Yani altta Michael Baba istediğini söylesin. Onun karşısında boynumuz kıldan ince. Bugün kendimi şımarttım. Kendime no name, çok sevdiğim bir koku aldım. Kokunun orijinalinin ismi aslında Black Orchid. Orchid yani. He, orchid. Ne mi lazım? Belli mi olur ya? Yani bakarsın lazım olur. Ha, pişik oluruz. Belki altımıza orkid koymamız gerekir açısından düşünerek ben de Black Orchid aldım. <laughs> Yalnız ah üstünde no name. Çok da güzel böyle ambalaj falan yapmışlar. Kendimi şımarttım. Bayram hediyesi aldım. Aleykümselam Furkan kardeşim. Gördün mü Furkan? Totem modu değil şu an. Yani meğer abi bizim tacizci Reji Afrai kardeşimiz yayına cızlayabilmek için bana bir ton program yükletmiş. O canım benim ama. Onunla gene öyle yapacağız. Ben şimdi yolluk kahvemi içiyorum çünkü birazdan çıkacağız sevgili eşimle beraber. O anlamda yani ama Afrail'e de buradan yani disimizi atıyoruz. This Afrail, this is Afrail. Oo. Ee, Furkan Sümbül. Teke tekiz ha. Ee, önceden yani bugün haber vermedim. Ya veremedim abi, nasıl haber vereyim? Poster mi yapacağım ya? Ama bundan sonra kesinlikle haberli ve posterli yapacağım. Duyurarak yapacağım. Şu an çünkü yola gidiyoruz yani. Pixra T V. Sana da günaydın efendim. Hmm. Lan buradan var ya ben ne zamandır şimdi bu teknik yok O B S, H G S programı gerekiyormuş falan filan diye duyduğum için buradan direkt kameramdan canlı yayın açmıyordum. Gidiyordum. Eşimden telefonu alıp böyle. Ona da daha yeni başladık. E bak o hatırlattı bunu da. O çünkü bu şekilde deneme yapmış. Hatta benim kanalımda da ve karı koca kanalımızda da deneme yapmış. Yani oluyormuş kardeşim böyle. Bu arada eski kanalım vardı benim. Hani slash arıza adam direkt galiba oranın ismi. Şimdi orayı yapılandırdık. Zaten girerseniz görürsünüz. Bundan bir önceki bin beş yüz kişilik kanalımda. Orayı karı kocaya çevirdik. Orada Oraya özel çok güzel yapıcı, yapılandırıcı, mişli geçmişi bile geliştirici çok güzel böyle skeçlerimiz, hatta hepsi canlı olacak zaten, skeç değil yani planlanmamış, iyi, derin ve bazen de komik sohbetlerimizi direkt böyle biri bizi gözetliyor modunda orada yapacağız. Onun için yani karı koca diye uzantısını daha ayarlayamadım ama eski kanalıma girdiğinizde orada karı koca diye böyle resmimizi falan görürsünüz. Orada olacak. Onları buraya almayacağız. Burada bir playlist açabiliriz ama yani tabii ki arıza adam bütün tohumlarını zehirle böyle üstünü örtmeyecek canım. Zehir dediysek haşa eşim alınmasın yani. Zehir dediğim hani arıza adamı tırpanlayacak şekilde burada yer almayacak o kanal. Ama playlist'te buradan gösteririz. Oradan izlersiniz yani. Yazılım mühendisi oldum Furkan'a. Abi hayranım bu iş alanına ben ya. Şöyle biraz açayım kardeşim. Ses gelmesin, yalnız kalalım diye. Ya bak hep Furkan şöyle söyleyeyim. Benim hayattaki yani genelde en sıkı dostlarım, en böyle esprili diyaloğum olan kankilerim hep yazılımcı ve programcıdır ya. Neden abi? Çünkü onların kafası abi böyle oluyor, böyle. Onların kafa böyle lavaş ekmeği gibi, gül gibi açılmış oluyor ya. E bizde de çatlaklık boyutu fazla tabii. Gerçekten onlarla çok iyi anlaşıyorum. Sağ ol ya sevdiğin için Furkan. Öyle yani. İşte biz de birazdan çıkacağız. Ben dedim gittim kendime bir şeyler ısmarladım işte. Boyoz yedim. iki yumurta, iki boyoz. Bir çaktım böyle. Of. Şu an yani karnımda beton var, beton. Betopan, alçıpan, tuğla. Üstüne ince sıva yapıp direkt boyaya geçebilirsiniz dermişim. Heyecanlıyım ya ben. Bu arada eşimle biz Karı Koca kanalını açtık. İlk yayınımızı inşallah oradan, direkt o kanalımdan. Zaten burada duyururum. otuz birinde yapacağız ayın. İki gün sonra inşallah. Kaç çekiyor bu ay? otuz bir mi çekiyor bilmiyorum ama çekmese iyi olur diyormuşum. Herhalde otuz bir çekiyor ki. Yani tam da bize denk geldi. Oradan yapacağız. Karı Koca kanalından ilk canlı böyle gideceğimiz yerden çok güzel bir kutlama şeklinde ilk yayınımızı oradan o şekilde yapacağız. Yani orası damlı bölüm. Arıza adam damlı bölüm. Burası amlı bölüm. <laughs> Yani buraya damsız girebiliyoruz biliyorsunuz. Zaten çoğumuz damsız giriyoruz. Ama oraya damlı gireceğiz. Kapıda soracaklar kardeşim. <laughs> Aile cüzdanınız var mı diyecekler o kanala girerken. <laughs> Oh, harbi ya. Gitmeden şöyle Bornova'nın dağlarını selamlıyorum. Bornova'nın gökyüzüne odaklanıp gerekeni yapıyorum. Gerçi onlar her yerde ama bizim gittiğimiz her yerde. Kaşlara bir el atmak lazım mı? Emin değilim ama kaşları iyi dedi eşim, bilmiyorum. Ben onun suçlusuyum. Abi harbi şu gözlük gerekiyor ya. Ne yapacağız bu gözleri de yukarıda Orionlu veya Zetalı dostlarımıza bir ameliyat mı yaptırsak, ne yaptırsak, takma göz mü taktırsak kardeşim? Yani olur olur abi. Tütün videosu. E, durgunluk değil ya. Abi durgunluk değil. Yani dur abi şurada bir şey. Ya çizmem gereken bir duruş ya. Durgunluk değil. Yani ben burada abi Türkiye'deyim ya. Anlatabiliyor muyum? O durgunluk değil. İkinci baharımda sıfır kilometre ne güzel evlenmişim. Yani şimdi durgunluk değil. Kızım olmuş on beş yaşında. Şimdi bu sergilediğim şey bir duruş. Ama durgunluk değil. Yoksa delilerin delisiyim ben gene. Aynen arlanmazların arlanmazıyım ama maalesef bizim ülkede yaşıyoruz kardeşim. Ben şimdi yüzde yüz delilik modunda tam altın vuruş videolara nasıl devam edeyim? Ortalık zaten karışmış. Yok halkı kötü yönlendiriyor, gençlere kötü örnek oluyor diye bizi de atsalar içeri biz ne bok yiyeceğiz? Oradan artık kıçımıza kına mı yapacağız ondan sonra? Böyle bir durum yani. Ben Amerika'da olsam var ya şimdi internetin, intergötün anasını ağlatırdım ya. Bendeki durgunluk değil. Bende yeni strateji ve alınmış bir karar, bir duruş söz konusu. Vallahi. Ne yapayım yani Furkan? Acaba o eski modlarda olduğumu göstermek için aynı heyecanı hiç olmazsa kırk yılda bir vermek için biraz böyle bir sınırları kaldırıp da bu çekimde yapsak, ne yapsak bilmiyorum. Galaktik dostlarımız Blue Evans, Evans neydi ya? Ben şimdi isimleri tam bilmiyorum. Ben en çok şeyi Ashtar Sheran Galaktik komutasını severim. Mikail'i severim. Ramta'yı severim. Yükselmiş üstadlardan. Bir de Pleiades. Kökenim çünkü. Yani nasıl sevmeyeyim abi, kökenim lan. Buradan gümüş kordonu oradan çat bir altın makasla kesseler direkt Pleiades'teyiz kardeşim. <laughs> Yani ama Blue Evans neydi? Bir ırk mıydı? Mavi kuş. Ya izledim öyle bir şey ben Pixar'a ama şimdi şu an yani hatırlamıyorum. Yol heyecanı da var. Hafif bende yol tribi oluyor.
Bornova'da e, orası zaten öğrenci cenneti biliyorsun. Ege Üniversitesi'nden dolayı Furkan. Yani burada uygun kira bulunur. Pek bakmadım tabii. Biz burada eşimle, kayınpederle oturuyoruz ama yani uygun daireler kesin vardır Bornova'da. Çünkü burası biraz öğrenci cenneti gerçekten. Mavi kuş. <laughs> Pixra kardeşim bir de şey, bu baykuş simgesi gerçekten uzaylılarda önemli. Bir iki filmde de bu subliminal mesaja denk geldim. Hakikaten bu baykuş simgesi önemli. Benim de hoşuma gidiyor. Böyle bakıyor ya, direkt odaklanma ya. Bilmiyorum, odaklanmayı temsil ediyor gibi. Ama mavi kuş yolda izleyebilir miyim bilmiyorum da ben de şimdi hatırlamak istedim gerçekten. Çok meraklıyım abi. Nasıl meraklı olmayayım abi ben? Çünkü olayın kalbinde olanlardanım ya. Aa, vay be, gitmeden on beş dakika veda kahvesi. Yolluk yolluk veda değil. Daha geleceğim. Dediğim gibi reddedemeyeceğim bir teklif aldım da. <laughs> Şimdi Fringe, Frink, Frink mi? Abi bak gene benim zayıf noktalarımdan birine parmak bastım farkında olmadan Furkancığım. Ben dizi hala izleyemiyorum abi. Bende film izleme hastalığı var, takıntı. Başladı ve bitti olacak. Bende böyle bir şey var. Oha, kahve daha burada duruyormuş. Ya bende öyle bir şey var abi. Yapamıyorum. Dizi izleyemiyorum ya. En son eşimle iki haftada bitirdiğimiz bir dizi hatırlıyorum. Onun da ismi neydi ya o? Behlül'ün olduğu dizi işte ya. İsmine soktumunun ya. Ona ılımlandık kardeşim. <laughs> Benim gibi adam bir anda. Neydi o ya o dizinin ismi? Amına koyduğumun dizisi. Neyse işte onu izledik. Yani izlediğim ve bitirdiğim tek dizi o şu ana. Hale bak hale. Yani duruma bak, çay demle. <laughs> Halit Ziya Uşaklıgil yazmış ya. Neydi lan o dizinin ismi? Behlül. Firdevs. O işte ya, onu izledik en son yani. Başka bir dizi de izlemedim hayatımda galiba ya. Ucundan girdiğim yabancı diziler oldu. Onları bıraktık gitti. Fısıltı mısıltı diye bir şey vardı. Biraz ona baktım. Abi devam ettiremiyorum. Çünkü her günüm diğerine uymuyor çok. Birbirine günlerim uymadığı için şimdi diziye başlarım. Araya on gün girer. Sonra soğurum falan, öyle oluyor. Sahile hiç gitmiyorum. İşte bu sefer gideceğiz. Muğla Dalaman taraflarında sahile gideceğiz. Benim sahil merakım çok yok. Genelde monitörden o neydi o sanal seyahatler var. Virtual turları izliyorum falan müzik eşliğinde. Öyle ben sahile akıyorum. <laughs> Vallahi. Ama denize girmeyi çok seviyorum ya.
Sahile gitmek mi lazım diyorsun acaba? Sahil. Bu sahilde, bu sahilde diye bir şarkı da vardı, aklıma geldi. Gerisini hatırlamıyorum. Sahile gitmiyorum ya. Sahil iyi mi? İyot almak için mi? İyot kokusu falan güzel tabii. İyot da vücuda lazım. Oo Furkan, hoş geldin. Camiaya hoş geldin diyorum. Eşsiz bir estetik öğe ya, değil mi? Aynen. Çok eşsiz bir estetik öğe. Bunu anlamayanlar hayatı düz geçip gidenler diyoruz biz. <laughs> Şimdi bakıyorum tam on altı dakika oldu. Pılımızı pırtımızı daha çok eşim topladı. Ben burada bazı bireysel özel eşyalarımı çantama doldurmak üzere hazırladım. Yatağımın üstünde duruyor. Vallahi ama oradan yani bildiğiniz ilanlı milanlı çok güzel canlı yayınlarımızı yapacağız dostlarım. Oradan yapacağız hem de. Çok güzel olacak ama totem modunda olma olasılığı yüksek. <laughs> Belki şu kamerayı alırsam aslında oradaki gideceğimiz evin laptopuyla da yapabiliriz böyle. Bu mod daha güzel çünkü. Yani ben kendimde olanı anlatıyorum kardeşim. Karı kokuyor ya. Özgür'e selam olsun tabii ki Kolpaçino'daki de. Ben şimdi kapayacağım. Evet, müthiş bir his. Aynen ya. Ben şimdi kapayım. Yapacağım yapacağım. Oradan yapacağım abi. Canlılar durmasın. O kadar bu heyecana girdik. Ama tek konu üzerinden bak iddialıyım. Tek konuluk canlı yayınlar yapacağım ama chatlere baktıkça o işin boku çıkıyor. <laughs> Şimdilik bana alasmaldık gerçekten dostlarım. Çünkü eşim bütün eşyaları yapmış falan toplamış. Biz burada işin ucundan iş tutmadık. Yani dayak yiyerek yola çıkmak da pek hoş olmaz. İstemeyiz. Şimdilik alasmaldık diyorum. Ben kahvemi dipleyip hemen yardıma koyuluyorum. Atlayıp gideceğiz. Öpücükler gıgıdan. Nerede bu? Bak bakarak sonlandırıyorum.